Hani siz, elçi sizi arkanızdan çağırırken hiç kimseye bakmadan savaş alanından uzaklaşıyordunuz. Bu nedenle Allah, kaybettiklerinize ve başınıza gelenlere üzülmemeniz için size keder üstüne keder vermiştir. Allah yapmakta olduklarınızdan haberdar olandır. Sonra o üzüntünün ardından Allah üzerinize bir güven, bir uyku hali indirmişti de içinizden bir topluluğu bürümüştü. Canlarının derdine düşmüş olan diğer bir kısmınızsa Allah hakkında gerçekle ilgisi olmayan cahiliye zannı gibi bir zanda bulunuyorlar ve bu konuda bizim karar verme yetkimiz var mıydı diyorlardı. De ki, bütün karar verme yetkisi Allah'a aittir. Onlar sana açıklayamadıkları şeyleri içlerinde gizliyorlar ve eğer karar verme yetkimiz olsaydı burada öldürülmezdik diyorlardı. De ki, eğer evlerinizde olsaydınız bile haklarında ölüm yazılmış olanlar yine de öldürülecekleri yerlere varırlardı. Bu, Allah'ın içinizdekileri sınaması ve kalplerinizdeki kuşkuyu gidermesi içindir. Çünkü Allah kalplerde olanı çok iyi bilendir. İki ordunun karşılaştığı gün içinizden sizi terk edip uzaklaşanlara gelince, işlemiş oldukları bazı hatalardan dolayı şeytan onların ayaklarını kaydırmıştı. Ama Allah onları yine de bağışlamıştır. Çünkü Allah çok bağışlayan, çok yumuşak davranandır.